Mısır piramitlerinin nasıl yapıldığını falan.
Ya kumla doldurup doldurup en son kuma almışlar.
Şöyle yani Nil Nehri üzerinde sallarla getiriyorlar.
Temizleyince piramit ortaya çıkmış.
Yani öyle. Şimdi bu kireç taşı dediğimiz taşlar bizim yıl
Mesela buldun diyelim. Tarihi eser kaçakçıları falan buldun, kaldıramazsın ki 30 ton tıra koysan tırın belini büker.
yani şimdi 6 metre 6,5 metre çıkıyor.
Hani basit gelmesin, çok ağır taş. Yolda.
Yani bir yapı var. Yani o da şunu gösteriyor. 120 bin
Özel bilinçli kullanıldı yapıyor yoksa müze için mi yapıyor? Yapılan yer değil yani.
Yok ya değil yani. Bak tiyatro o gün değil yani. Bunların
Kazılar başlamadan önce 40 basamaklı olarak anılıyor bölge halkı tarafından zaten şu anda bulunduğumuz yapı. 40 basamaklar olarak anıldığından bu yana kediler nereden baksanız 3 kuşaktır dediğiniz gibi doğduğu yer olarak ve onun da yavrularının burada doğduğunu söyleyebiliriz. 3 tane yavrusuyla beraber burada yaşıyor. Tekrar hamile. Onun da yeni yavrularını bekliyoruz. Belediye Başkanımız Sayın Doktor Faruk Özlü'nün de talimatlarıyla zaten burası Prusias Ad Hypium Antik Kenti ve ekibi onlara ev sahipliği yapıyor. Aslında onlar da bize bir noktada ev sahipliği yapıyor. Kazının ve kentin de maskotu olmuş durumdalar. Dördüncü kuşak da burada olacak tabii. Bize Allah ömür verdiği sürece onlara burada ev sahipliği yapmaya devam edeceğiz. Kentteki yapının haricinde yapının maskotu olduğu için işte taşların üzerinde sanki böyle bir Mısır tanrıçasıymış gibi işte kedi tanrıçalar var biliyorsunuz. Onlarmış gibi taşların üzerinde onları çekmekle meşgul oluyorlar.